Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Dark Orbit'te Pet'te e, Pro mu daha iyi yoksa Pet'in kendi lazeri mi iyi ya da e, aynı şekilde kalkanda B O üç mu iyi yoksa Pet'in kendi özel jeneratörü yani kalkan jeneratörü mü daha iyi onu göstereceğim. Bir arkadaşımız sormuştu işte hangisi daha iyi vesaire diye, bilmeyen diğer arkadaşlar da varsa onlara da yardımcı olmuş oluruz. Şimdi ben size direkt bir sayfa göstereyim. Şöyle bunu tam ekran yapalım. Olayımız şu: Pro lazer ve şu lazer arasındaki farkı görmeniz. Şimdi bu lazeri on altı level yaptığınız zaman üç yüz bir vuruyor. Hani üç yüz bir normal hasarı var. Ama Pro'yu on altı yaptığınızda iki yüz yirmi beş hani hasarı oluyor. Ortalamada yüz doksan yedi falan filan diyor. Bu pette vurduğu hasar tabii ki bunun. E, o yüzden hani gördüğünüz üzere zaten bayağı bir fark var. yirmi levele hiç bakmaya gerek bile yok. Hani direkt on altı level, hatta bunu bir level olarak bile düşünün. Bir levelde bile illaki arada bir fark var yani. on altı levelde yetmiş beşlik bir fark var neredeyse. altmış yedi şey altmış dokuz yetmiş yirmi beşlik bir fark var. Ee, bir levelde de illaki birazcık fark vardır yani, hatta birazdan kastım belki daha fazla bile olabilir yani aradaki fark bunun arasındaki farka göre ee, diyebiliyorum. Onun dışında yani kısacası tabii ki de pet lazeri her türlü çok daha iyi hasar atmanıza neden olur petle birlikte. E, petin hasarını arttırması, arttırmak da istiyorsanız pet'e modüller vesaire takabilirsiniz. Şey, e, şu diğer şey vardı ya, protokol işte ya, adını unuttum her neyse. E, kalkana geldiğimiz zaman ise bu kalk-, pet'in kendi kalkanı hani, e, S G N üç P O bir diye geçiyor. Bakın ne kadar veriyor. on iki bin on dokuz bir kalkan veriyor. Temel kalkan artışı da yüz on dokuz oluyor. Tabi, e, B O üçle karşılaştırırsak eğer hemen şuradan açalım. Bakın B O üç gördüğünüz gibi, e, on altı ile, yani şu an yazmaz tabi de on bir bin dört yüz elli, e, kalkan veriyor sizlere. Yani ne demek bu? Pet'in lazeri ve jeneratörü her türlü çok daha iyi en son çıkan, e, lazerlere göre diyebiliriz. Bu hani yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmide paylaşılmış bir, e, istatistik bir de. Tabi buradan B O üçün, oğlum burada da yazıyormuş, ben niye burada? <laughs> Allah'ım yarabbim. Ya şimdi gördüğünüz gibi tabi on altı level B O üç çok daha iyiymiş, e, normal pet kalkanına göre. Ama şöyle düşünebilirsiniz. Ben, e, pet'in kalkanını mı on altıya basacağım? Yoksa, e, normal B O üç kalkanını mı on altıya basacağım? Ya da hangisinden daha kolay elde edebiliyorum? E, ben kalkanın normal, e, kalkanın daha iyi olduğunu düşünüyordum, pet kalkanının. Ama gördüğünüz gibi B O üç çok daha iyiymiş. Hani temel kalkan, e, ne kadar arttığını görüyorsunuz. on üç bin. Bu da on iki bin. Yani tabii ama, e, siz bu kalkanı şeyde kullanmak isteyebilirsiniz. Geminizde kullanmak isteyebilirsiniz. O yüzden, e, pet de birazcık daha şu mantıklı geliyor. Ama tabii, e, B O üç bayağı yapabiliyorsanız B O üç takmanız çok daha mantıklı oluyor petin kalkanını arttırmanız için.
Ee, ama ikisini bir level tutacaksanız hangisini tercih ederim diyorsanız tabii ki de şu pet kalkanı olur. Çünkü bir level e, Bo üç mü yoksa şu mu derseniz ben bunu tercih ederim. Tabii ki daha azdır kalkan olarak ama e, normal bir Bo iki vesaireye göre daha iyi olduğunu düşünüyorum. Hani sonuçta pet'e özel bir kalkan geliyor. Bunu geliştirmek ya da geliştirmemek tamamen size kalmış. Ben bir levellerini olarak düşündüm. E, bir levelde bu ama tabii on altı level olunca bunlardan e, değişiklik yapabiliyorsunuz. Pro lazerde de dediğimiz gibi pet'in normal kendi lazeri çok daha iyi olabiliyor diyelim ve bu videomuzun sonuna gelelim. Umarım yardımcı olmuştur. Umarım e, öğrenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.